Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir konseptte video yapacağız. Böyle ekrandan bir şeyler göstermek değil de size paranızı nasıl daha fazla katlayabilirsiniz, bunun için nasıl yollar izlemelisiniz, bunlardan bahsedeceğim. Hani sizle böyle karşılıklı sohbet ediyormuş gibi bu videoyu çekiyorum. Geçmişteki ünlü yatırımcıların bazı sözlerinden size örnekler vereceğim. Yani bunlar neden önemli? Çünkü bu insanlar yani bu yaşlarına kadar para kaybetseler de uzun vadede hep parayı kazanmışlar. Yani kısa vadeli şeylere hiç takılıp kalmamışlar. Bu yüzden benim size nacizane önerim bu videoya başlamadan önce videoyu beğenmeniz, daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamanız ve isteyen arkadaşlar varsa aşağıya diğer tüm sosyal medya adreslerimi bıraktığım bir linki bırakıyorum. O linkten bütün sosyal medya adreslerime gelebilirsiniz dostlar. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar paramızı katlayabilmemiz için ilk başta en önemli iki tane mevzu var. Biz ilk önce şu konu hakkında bir tercih yapmalıyız. Yatırımcı mıyız yoksa trader mıyız? Yani bakın yatırımcılar her zaman uzun vadeli olarak düşünür. Kendilerine hedef belirlerler, bir strateji belirlerler, ona göre hareket ederler. Günlük kazançları yani günlük düşüş ve çıkışlara pek takılmadan uzun vadeli olarak kazanç hedeflerler. Ama traderlar yani böyle alsatçılar, günlük alsatçılar dediğimiz böyle kısa vadede kaldıraçlı işlemler kullanırlar. Paralarını, yani çoğu paralarını kaybeder arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben kaldıraçlı işlem kendi adıma hiçbir şekilde e, kullanmıyorum. Ben sadece spot bir şekilde yatırım yapıp e, sizlere içerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Benim tamamen benimsediğim rol bu. Siz de kendinize ilk başta rol benimsemelisiniz. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar, ikinci olarak şu bir strateji. Yani bu insanlar, şimdi benim size bahsedeceğim insanlar zaten birçoğunu belki biliyorsunuzdur ama bazılarını duymadığınıza eminim. Yani mesela Warren Buffett'ı biliyorsunuzdur. Uzun zamandır yatırımlarıyla zengin olan bir yatırımcı. Şimdi bu yatırımcının aslında böyle her yerde çok fazla kar ettiğini, seksen dört milyar dolara kadar bir serveti olduğundan bahsederler arkadaşlar. Ki bu yatırımcı genelde bilinenin aksine her yaptığı yatırımdan kazanmıyor. Mesela dört beş tane yatırım yapıp aralarından herhangi bir tanesi iyi çıktığı zaman o dört tanesinin zararını kapatıp ekstra kâra geçiyor arkadaşlar. Biz de bu şekilde bir yatırım stratejisi benimsersek bence uzun vadede kazananlardan biz de olacağımızı düşünüyorum. Şimdi size Warren Buffett'ın birkaç tane sözünü söyleyeyim isterseniz. Bakın, birinci kural asla para kaybetme. İkinci kural asla birinci kuralı unutma. Yani ilk başta bu adam diyor ki para kaybetme. Arkadaşlar bakın, kripto piyasasında para kaybetmek çok basit, çok kolay. Yani o yüzden hani böyle bir şey çıkıyor, yeni proje çıkıyor, direkt dalıyorsunuz, atlıyorsunuz. İşte o oradan birisi bunu yazıyor, şunu yazıyor. Özellikle bazı fenomenler var. Sürekli başka fenomenlere laf atarlar. İşte onları dinlemeyin, şunlar böyle söyler, bunlar böyle söyler.
Arkadaşlar herkesi dinleyin. Beni de dinleyin, başkalarını da dinleyin. Ama herkesi dinledikten sonra en doğrusunu yapın. En önemli olan şey bu. Bunu unutmayalım. Şimdi ikinci olarak da Warren Buffett bakın diyor ki, yani bu uzun vadeli bir yatırımcı olarak kendini adlandırdığı için eğer bir hisse üzerinde on yıl oturmayı düşünmüyorsan on dakika bile oturmayı düşünme diyor. Peki bizler kriptoda şu an nasıl düşünüyoruz? Yani genel olarak kriptoya yeni gelen insanlar işte kaldıraçlı işlemler, on dakikada beş dakikada parayı kazanayım. Arkadaşlar kısa vadede bakın günlük kazançlarda sürekli stres yapıp para kazandığınızı düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yok. Yani uzun vadeli bir şekilde siz normal hayatınıza devam ederken, tabii başka işleriniz olduğu takdirde normal hayatınıza devam ederken uzun vadeli bir yatırım stratejisi izlediğiniz zaman zaten doğal olarak kazanmış oluyorsunuz. Çünkü düşüş dönemleri geliyor, yükseliş dönemleri geliyor. Düşüş dönemlerinde dollar cost average, yani dolar maliyet ortalaması yaparak zaten düşük fiyattan daha fazla birim alıp yüksek fiyattan daha az birim alıyorsunuz. Bu da sizi zaten uzun vadede başarıya götürüyor. Şimdi arkadaşlar sadece Warren Buffett değil, Warren Buffett'ın aslında bir de hocası var, Benjamin Graham diye. Benjamin Graham aslında hem Warren Buffett'ın hem birçok diğer Wall Street analistinin hocası arkadaşlar. Hatta Akıllı Yatırımcı adlı bir kitabı var Benjamin Graham'ın. Biraz detay içeren bir kitap ama yani isterseniz gene okuyabilirsiniz. Ben size kitap önerilerinde de bulunurum. Eğer aşağıya böyle videoları beğendiniz yazarsanız ben size bu alanla alakalı kitaplar da önerebilirim. Bu kitaplar en azından sizin gelişmenizi ve uzun vadede yatırımlarınızda kazanmanızı sağlar. Şimdi Benjamin Graham'ın bazı sözlerinden bahsedeyim size. Bakın Benjamin Graham diyor ki gerçek bir yatırımcı çok nadiren hisselerini satmak zorunda kalır diyor. Tüm diğer zamanlarda borsa fiyatını görmezden gelebilir. Borsa fiyatını ancak kendi kitabına uyuyorsa bakıp ona göre bir harekete geçebilir diyor. Panik satışları, endişe satışları sizde her zaman oluyorsa zaten siz yatırımcı olmuyorsunuz arkadaşlar. Siz halen trader oluyorsunuz. Yani yatırımcılığı seçmemişsiniz demektir. Bakın bir önceki bahsettiğim Warren Buffett bazen bir aldığı hisseye beş sene bile bakmadığını söylüyor arkadaşlar. Tabii bu kripto paralarda geçerli değil. Kripto paralarda batma ihtimali çok fazla olduğu için onun için de ben size ne, ben size bir video yapmıştım. Ledger adlı bir video yaptım. Soğuk cüzdan. Hani herhangi bir borsa batarsa yarın bir gün hani sizin paranız batmasın diye video yaptım. Onu da videonun sonuna bırakırım. Bakın Benjamin Graham Wall Street'teki insanlar için şunu söylüyor. Yani yatırımcılar için şunu söylüyor. Çoğundan bahsediyor ki bugünümüzde de var. Wall Street'teki insanlar hiçbir şey öğrenmez, her şeyi unuturlar diyor. Arkadaşlar unutmayın. Bakın bir sürü borsa battı, bir sürü proje battı, halen batmaya devam ediyor. Halen yani shitcoin'ler batmaya devam ediyor. Birçok şey oluyor piyasada. Şimdi bu bunların olduğu piyasada Ertesi gün veya ertesi hafta hep yükselişler geldiği için siz hemen bir öncekini unutuyorsunuz. Bu da her zaman uzun vadede size kaybettiriyor. Bunu unutmayın. Benjamin Graham'ı da mutlaka araştırın. Yani bu insanlar gerçekten arkadaşlar yıllarını bunlara vermiş insanlar. Size çok faydası olacağını düşündüğüm insanları paylaşıyorum. Ee, o yüzden hani bunları mutlaka takip edin. Şimdi bir başka kişi William Ruane. Şimdi William diyor ki arkadaşlar, piyasanın ne yapacağını hiç kimse bilemez diyor. Bakın bu adam milyar dolarlık fonları yöneten bir adamdı. Yani bu adam bakın mesela diyor ki piyasanın ne yapacağını kimse bilemez. Geleceği tahmin eden, kesin bu olacak, kesin şu olacak diyen insanlardan kesinlikle kaçın bakın. Kesinlikle geleceğe kendinizi hazırlayın. Bilmediğiniz bir şeye fazla güvenmeyin arkadaşlar. Bakın William bir sonraki önerisinde diyor ki kendi araştırmanı kendin yap. Yani biz tabii ki de size içerik paylaşıyoruz ama bir şeyi almadan önce mutlaka biz paylaşıyorsak bile ardından sen kendi araştırmanı kendin yap. Krediyle iş yapınca mantıklı düşünemiyorsun. Bakın ta kaç yılında söylemiş bunu bu adam. Kredi kullanma, eğer akıllıysan krediye ihtiyacın olmaz diyor. Değilsen de almaman gerekir diyor. Bak eğer akıllıysan krediye ihtiyacın olmaz diyor. Yani bu çok önemli bir şey bence. Yani bu piyasaya krediyle, borç parayla giren çok insan var sürekli para kazanacağım diye. Bir arkadaşlar birkaç kişi vurabilir parayı. Şansına balına vurabilir ama unutmayın çoğu kaybediyor. Şimdi Irving Kahn diye birisi var. Bu da size bahsettiğim Benjamin Graham'ın bir öğrencisi arkadaşlar. Bakın yüz dokuz yaşına kadar yaşamış bu adam. Bu arada onu söyleyeyim size. Yani yüz dokuz yaşına kadar yaşamış. yüz dokuz yaşına kadar da işe gitmiş. Şimdi bu adamdan yani yüz dokuz yaşına kadar yaşadıysa neler görmüştür piyasayla ilgili siz bir düşünün. O yüzden önerilerini dikkate almak lazım. Bakın diyor ki bu adam, gerçek yatırımcılar asla kötümser olmamalı. Çünkü en iyi alım zamanı piyasa düştüğü zamandır. Bakın arkadaşlar hep bu hataya düşüyoruz. Yani ben de düşüyorum bazen, yalan değil. Piyasa düştüğü zaman gerçekten, hani her düştüğünde demiyorum bakın. Çünkü düştüğünde biraz daha düşebilir ama bizim stratejimiz şu: düşerken alıp yükselirken satmak ya. Şimdi stratejiye bağlı kalarak arkadaşlar her hafta mesela atıyorum veya her ay veya büyük düşüşlerde mutlaka almak gerekiyor. Yani ilk alımını oradan yapman gerekiyor. Tüm parayla değil. Bakın aynı şeyi Irving Kahn da söylüyor. Piyasa kötü olduğu durumlarda mutlaka alınmalı diyor. Bakın bir de şunu söylüyor. Şimdi piyasada bazen yükseliş fırsatları bulunmuyor biliyorsunuz. Hani hangisi yükselecek, bu mu yükselecek, şu mu yükselecek bilinmiyor ancak e, adam şunu söylüyor. Fırsat bulamadığından şikayet ediyorsan bu ya iyi bakmadığın ya da yeterince okumadığın anlamına gelir diyor. Yani yeterince araştırma yapmadıysan sen fırsatları bulamayabilirsin ama bir başkaları fırsatları değerlendirebiliyor. Onu söyleyeyim.
Şimdi geçmiş ve şimdiki verileri geleceği tahmin etmek için kullanma. Birçok kişi o verileri senden önce biliyordu diyor. Bakın şimdi biz mesela geçmiş verilere göre ya işte şu, şu hareketi yapmış, bir dahaki hareketi şöyle olabilir diyoruz ama bakın Irving Kahn diyor ki burada geçmiş ve şimdiki verileri geleceği tahmin etmek için kullanma. Çünkü gelecek belirsizdir. Daha demin William Ruane de aynısını söylüyordu arkadaşlar. Gelecek belirsiz. Yani geçmişteki hareketler gelecekte kendisini tekrarlayacak diye bir şey yok. Bakın bir de şunu söylüyor. Sakın buna kanmayalım. Rakamlar yalan söyleyebilir. Yalancılar da rakam diyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ee, Irving Kahn da bu şekildeydi. Şimdi daha arkadaşlar anlatacağım yirmi tane insan var ama bu videoluk bu kadar kısa keseyim. Yani bu videoda size e, ünlü yatırımcıların, ünlü analistlerin önemli sözlerinden bahsettim. Bu insanlar gerçekten hayatlarında ölene kadar başarılı olmuş ancak bir o kadar da başarısızlıklarını tecrübe edinerek bunları kendilerine ders edinip bunları bir daha yapmayan insanlar arkadaşlar. Bu yüzden bizim de aynı şekilde şu an bu videoyu izleyen arkadaşların da bu önerileri dikkate alması ve aynı şekilde kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da ben bu şekilde kitapları size kısa kısa böyle özet özet anlatabilirim. Aynı şekilde yatırımcı kitaplarını da önerebilirim. Kendimi geliştirdiğim, okuduğum, sürekli okuduğum kitapları da önerebilirim. Aşağıya beğenilerinizi, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bu videolar tamamen sizler için hazırlanıyor. Sizler için yapılıyor arkadaşlar. İnanın ki sizin izlediğiniz on beş dakikalık video kurgusu bir üç saat, dört saat bile sürebiliyor. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.